Çok güzel. Eski, unutulmuş bir özellikle çözülen kaliteli bir soruyla sizlerle birlikteyim. Şimdi alfa eleman pi bölü iki ile pi için kök içinde sin alfa artı kök içinde sin alfa artı kök içinde sin alfa nokta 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 eşittir sekiz bölü beş olduğuna göre diyor kos alfanın değeri kaçtır diyor. Şimdi sonsuza kadar gittiği için o zaman her iki tarafın karesini alsam o zaman ne olur? Sin alfa artı kök içinde sin alfa artı kök içinde sin alfa nokta nokta diye gidiyor. O zaman ben bunun eşitini altmış dört bölü yirmi beş olarak bulurum. Şu tarafa baktığımda da yine sonsuza kadar gidiyor. O zaman buraya da sekiz bölü beş diyebilirim. O zaman sin alfa eşittir altmış dört bölü yirmi beş eksi sekiz bölü beş. beş ile genişletirsem sin alfa eşittir kırk. altmış dörtten kırk çıktı. yirmi dört bölü yirmi beş bulundu. Alfa pi bölü iki <clears throat> çok pardon. Alfa pi bölü iki ile pi arasındaysa, yani ikinci bölgede kosinüs istemiş. Kosinüs ikinci bölgede eksidir. O zaman hemen üçgenimi çizersem eğer alfa dedim. Sinüsü yirmi dört bölü yirmi beş. O zaman yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgenidir. Kosinüs alfayı istemiş. Kosinüs alfa da yedi bölü yirmi beş bulunur. Ama ikinci bölgede kosinüs eksi olduğu için eksi yedi bölü yirmi beş gelir. Bakın Zafer Yayınlarından çok kaliteli bir soru. Güzel bir çözüm yaptık. Bir başka yöntem daha var. Oradan da gidebiliriz. Ama en kısa yöntem bu yöntem. Kendinize iyi bakın. Daha kısa sorularda, daha kısa çözümlerle görüşmek üzere.